Gençler merhabalar. Üveys Hoca derece sorularında tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde sizlere organik kimya ile ilgili yine yazdığım öğretici bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaman kaybetmeden arkadaşlar hemen sorumuzu okuyalım. Verim alıyorsanız videodan beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum. Şimdi bir öğrenci alkanların farklı çözücülerdeki çözünürlüğünü ve yoğunluklarını incelemek amacıyla aşağıdaki deneyi yapmış arkadaşlar. <clears throat> Şimdi deney düzeneklerine bir bakalım. üç ayrı mezür tüpüne aşağıdaki işlemler uygulanmış. Birinci tüpte arkadaşlar dikkat edelim, su var. yirmi mililitre, on mililitre de hegzan var arkadaşlar. Hegzan biliyorsunuz ki altı karbonlu bir alkandır. Suyu zaten biliyoruz, polar yapılıdır. İkinci tüpte bir etanol dediğimiz bir alkol var. Yine aynı miktarda alkanımız. Üçüncü tüpte benzenimiz var. Yine aynı miktarda alkanımız. Şimdi tüpleri çalkalıyoruz. Bir saat bekliyoruz. Sıvı fazların ayrılıp ayrılmadığını not ediyoruz hacim değişimiyle birlikte. Şimdi arkadaşlar tüp birdeki sonuca bakalım. İki ayrı tabaka oluşmuş. Hegzan üstte kalmış. Hegzanın hacmi değişmemiş. Şimdi ben tüp biri arkadaşlar gözünüzde canlandırmak istiyorum. Şöyle. Yani organik çok eksik ve yanlış anlatılıyor arkadaşlar. Şimdi bu soruda bu farkı göreceksiniz. Öncelikle yirmi mililitre su. Dikkat ederseniz ne demişiz? Hegzan üstte kalıyor. O zaman hegzan da arkadaşlar bizim alkanımız. Yani alkan yazalım biz buraya. Bu da on mililitre. Üstte kaldığı için arkadaşlar toplam hacmin otuz mililitre olduğunu söyleyebilirim. E neden? Çünkü arkadaşlar su tamamen polar yapılıdır. Alkanlar ise apolar yapılıdır. Polar ile apolar birbirini çözmez arkadaşlar. Bu durumda hacmin otuz mililitre olduğunu söyleyebiliriz. Suyun yoğunluğunun alkandan fazla olduğunu da söyleyebiliriz burada. Çünkü ne demişim bakın. Hegzan üstte kalır demişiz. Yani alkan üstte olduğu için suyun yoğunluğu büyüktür hegzanın yoğunluğu. Şimdi bu yorumumu yaptım. Tüp bire bakalım. Tüp birde N-hegzan ve su karışmadığı için hacim değişimi olmamıştır. Evet, yirmi ile onu karıştırdık. Toplamda da otuz dedik. O zaman birinci öncül doğrudur. Şimdi tüp ikiye gelmek istiyorum ve tüp ikiyi de yine sizler için burada çizeceğim.
Ne yapmışız tüp ikide? Arkadaşlar alkol ve hegzanı koyduk. Dikkat ederseniz iki faz oluşur demişiz. Hegzan üstte kalır demişiz. O zaman şurada alkol vardı başlangıçta. Üstte de hegzan var. Şimdi öncelikle alkolümüz etanol arkadaşlar. Yani etan iki karbonlu alkolü gösteriyoruz. Alkoller R O H yapısındadır. Buradaki O H alkolün polar ucudur. R ise biliyorsunuz apolar uçtur. Alkil gruplar da apolardır. Yani etan iki karbonlu alkan e, olduğu için ondan türeyen alkolü yazıyorum. C H üç, C H iki, O H. İşte arkadaşlar bu bizim için etanol olacaktır. Şimdi burada ne olmuş arkadaşlar? Tüp ikide dikkat ederseniz hacmi yedi mililitreye düşmüştür hegzanın. Yani hegzan arkadaşlar bizim altı karbonlu alkanımız. Şöyle düşünün. Bu böyle apolar yapılı bir bileşik. Dikkat ederseniz alkolde de şöyle apolar bir yapı olduğu için bunlar birbirini kısmen çözmeye çalışacaklar. Ama O H grubu buna direnecektir. Çünkü bu alkole polarlık veriyor. Şuradaki R grubu alkole apolarlık veriyor. Ve burada kısmı bir çözünme olmuş. Yani bu alkanımız şu alkolün içerisinde üç mililitresi çözünmüş ve hacmi yedi mililitreye düşmüştür. Yani hegzan üstte yedi mililitre olarak kalmış. Aşağıda ise alkol artı hegzan karışımı var ve bu da arkadaşlar yirmi üç mililitredir. Yüzde otuzu yani on mililitre hegzanın üç mililitresi çözünmüş. Yani hegzanın yüzde otuzu alkolde çözünmüştür diyebiliriz. Bunun da bütün teknik ayrıntılarını şu alt kısımda zaten anlattım. Ve ikinci öncülünde yani B seçeneğinin de doğru olduğunu söyleyebilirim. Tüp üçe bakalım arkadaşlar. Tek faz var. Bakın yani bunlar tamamen birbiri içinde karışmışlar. Çünkü arkadaşlar benzen grubu, hemen benzeni arkadaşlar gösterelim. C altı, H altı ve apolar yapılıdır. Şimdi bizim alkanımız da apolardır ve bunlar birbirlerini tamamen çözerler arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisi karıştığında homojen bir karışım oluşacaktır. Ve burada arkadaşlar şuraya benzen diyelim. Biz bunun için içerisine alkanımızı attığımızda alkan molekülleri benzen moleküllerin arasındaki boşluklara girecek ve bu hacim yirmi, bu hacim on iken toplam hacim otuz değil, kaç olmuş? yirmi yedi olmuş arkadaşlar. Çünkü benzenin molekülleri arasındaki boşluğa alkan girecek ve bunlar birbiri içinde çözünecektir.
<clears throat> Ve böylece benzenin molekülleri arasındaki boşluklar alkanların içeriye girmesiyle azalacaktır. Şimdi C seçeneğine bakalım. Tüp üçte sonuç moleküller arası boşlukların azalmasıyla açıklanabilir. Evet arkadaşlar, benzen molekülleri arasındaki boşluklardan dolayı alkan o araya girmiş ve toplam hacim otuz değil de yirmi yedi olmuştur. Şimdi D seçeneğine bakalım. Tüp ikide etanol ile hegzan arasındaki hidrojen bağından dolayı kısmi çözünme gerçekleşmiştir. Şimdi arkadaşlar öncelikle unutmuyoruz. Alkoller ve karboksilik asitler molekülleri arasında hidrojen bağı bulundururlar. Yani alkol ve karboksilik asit. Ama burada kim var? Alkol var ama karşı tarafta bir alkan var. Alkan molekülleri arkadaşlar hidrojen bağı taşımazlar. Zaten taşıyanları saydım. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir hidrojen bağı oluşmayacak. Cevap D seçeneğidir. Alkolde var ama karşı tarafta yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D olacaktır. Ama ben E seçeneğini de doğrulamak istiyorum. Tüp bir ve tüp iki karıştırıldığında etanol hegzanı suya göre daha fazla çözer. Çok düşürücü bir madde arkadaşlar. Şimdi tüp bir ve tüp, tüp ikiye bakalım. Şu ilk iki tüpe arkadaşlar su var. Bir de etanol var. Yani C H üç, C H iki, O H, su da zaten H iki O diyelim. Şimdi burada ne demişiz? Etanol hegzanı suya göre daha fazla çözer arkadaşlar. Şimdi hegzan şöyle buraya yazdım. Bu zaten apolardır. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz etanolde bir apolar grup vardır ama suda bu durum yoktur. Yani bu apolar kısım şu hegzanı suya göre tabii ki daha fazla çözecek. Çünkü etanolün yapısında apolar kısım var ama suyun yapısında yok. Hegzan da apolar olduğu için tabii ki etanol suya göre hegzanı daha çok çözecektir. Ve bu seçenek de doğru olacak arkadaşlar. Ve cevap D seçeneğidir. Evet, sizler soruları nasıl görüyorsunuz? Öğretici olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da zor olduğunu ya da anlamadığınız yerleri arkadaşlar varsa yorum kısımlarında yazmanızı bekliyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.